Sinlam kökü ve İSLAM kelimesi. S L M kökü, kelamı kadimde geçen anahtar kavramlardan birisidir ve İSLAM dininin önemli hususlarını içinde barındırmaktadır. Bu kökten türeyen süllem kelimesi, kendi anlamıyla birlikte söz konusu kök kavramın da temel izahını yapmaktadır. Süllem, esenlik ve güven içinde ve sorunsuz olarak yükseltme yeterliliğine sahip olan anlamındadır. Diğer bir tanımı ile, iç içe dairelerden ve küçük parçalardan oluşan bir bütün e verilen isimdir. İlk anlamı itibariyle süllem kelimesi aynı zamanda merdiven anlamında da kullanılmaktadır. Güvenli bir şekilde sorunsuz olarak yükselişin her kademesine dereceki süllem denilmektedir. Kavramsal olarak değerlendirildiğinde, S L M kökünden türeyen kelime ve anlamlarda iç içe geçmiş bir şekilde başlayan ve durmaksızın genişleyen bir yükselişi, bir ilerlemeyi, bir tekamülü barındırmaktadır. S L M kökünden türeyen iki ana kök kavram söz konusudur. Selm, Silm. Selm kavramı. Selm, esas itibariyle her türlü soruna karşı güçlü ve yeterli olmak anlamındadır. Bu anlamdan kaynaklanarak, esenlik içinde salim ve selamette olmak, afet ve belalardan korunaklı ve arı olmak manalarını kazanır. Bu kök kavramın isim hali seleme kelimesidir. Güçlü ve yeterli olana kabul gösterme, itaat etme. Afetlerden uzak, esenlik içinde olma anlamlarını taşır. Teslim kelimesi, sel kökünden tefil kalıbında türeyen bir isimdir. Emanetindeki bir şeyi veya kendisini muhatabının hükmü altına sokma. Muhatabın gücünü, yeterliliğini ve tüm şartlarını kabul ederek koşulsuz uygulama. Karşı koymayı bırakma anlamındadır. Teslim etme eylemi teslimat. Teslim olma durumu ise teslimiyet olarak isimlenir. Silm kavramı. Selm kavramının bir üst boyutu silm kavramında anlam bulmaktadır. Silm kökü, en genel tanımlama ile barış manasına gelmekle birlikte, huzur ve sükuneti bozacak hallerden kaçınarak, barışın tesisinden yana olma. İçinde olunan duruma itaat etmekte, tartışma çıkarak mevzular çıkarmama, sorun yaratmama anlamındadır.
Bu kavramın ilerlemesinden her olanın hak olduğu bilinci doğmaktadır. Kendi istek ve çabalarıyla ve dahi şartların yönlendirmesiyle silm durumuna gelmeye teslim denir. Teslim derecesi, Hazreti İbrahim, As ile örneklenmiş, kıssalarında hususiyetle anlatılmıştır. Selam ne demektir? Selm kelime kökünün sıfat hali, selam kavramıdır. Selam kelimesi, emniyet, barış, huzur, esenlik, rahatlık gibi başkaca kavram ve anlamların sürekli halini bünyesinde toplamaktadır. Silm olarak isimlenen kavramın Allah'tan izharına ve ikramına selam denir. Selam Allah'tır ve selam Allah'tandır. Bu nedenle salat ikame ederken kaideci ahirenin ardından selam verilir ve hemen ardından Allahümme ente esselam ve minke esselam, Allah'ım selam sensin, selam sendendir denilmektedir. Selam haline ve bunu yaşayana salim, salim olma durumunun en üst seviyesinde olmaya eslem denir. Herhangi bir durumun selam hali olup olmadığını idrak kabiliyetine selim denir. Selam ifadesi, korkulardan, taarruzlardan, saldırılardan, tehlikelerden uzak olmak, bilinir olmak, sürekli olmak, gelip o geçici olmamak anlamlarının tümünü ifade eder. Birbirine selamun aleyküm veya esselamu aleyküm diyerek yaklaşan kimseler, birbirlerine kesinlikle kötülük yapmayacaklarını, kötülük beklenmeyeceğini, bilakis birbirlerinin iyilikleri için çaba harcayacaklarını ifade etmiş olurlar. Selam vermenin, yaklaşık koşullarda diğer bir şekli de merhaba demektir. İSLAM kelimesi. Silm kök kavramından ifal kalıbında türeyen bir özel isim, İSLAM kelimesidir. İSLAM ismi, tüm süreçlerde Allah'ın dininin esas adı olmakla birlikte, tekamül etmiş en son halinin de adı olmuştur. Allah, C C Yüce Kitabında açık ve net olarak Allah indinde din İslam'dır, buyurmaktadır. İSLAM dinine mensubiyet içinde olan kişiye Müslim denilmektedir. Müslim kelimesinin Farsça dil bilgisi kurallarına göre çoğulu olan Müslim'in şeklinin Türkçe ses uyumuna uyum sağlayarak Türkçe'de kullanılan hali Müslüman kelimesidir. Bu kelime Türkçe'de tekil olarak kullanılır, çoğulu, Müslümanlar şeklinde ifade edilmektedir.
İslam'ın en temel şartı, Allah'a ve Resulullah'a bizatihi ve bilfil şehadettir. Böylece kişinin itikadi gelişiminin en üst safhası İslam'dır. İslami tekamülde beş derece. Bu gelişimin sürecini değerlendirecek olursak, Selm, Seleme, Silm, Selam ve İslam olarak beş mertebe karşımıza çıkacaktır. Birinci Selm. Bu özelliği ile kişi, akıl ve fikir yapısını, kendi itikadını şekillendirmek ve tekamül etmek için kullanabilecek erişkinliğe ulaşacaktır. İkinci Seleme. Bu noktada Allah'ı tanıma, kabul ve takdir konuları devreye girmiştir. Kıyamet gününde bütün müşrikler, seleme derecesine geleceklerdir. on altı seksen yedi. Üçüncü Silm. Bu mertebe, kişinin iman tamlığına ulaşmasından hemen önceki aşamadır. Silm ile selam aşamaları arasında ayrıca iman konusu devreye girmektedir. Sıralama olarak bakıldığında, İman, silmden sonra, İslam'dan öncedir. Dördüncü selam. Bu noktada kişi, tam anlamıyla güvenilir bir şahsiyet seviyesindedir. Ne var ki, kişi hala daha, Allah'ı ayrı bir varlık olarak tahayyül etmektedir. Beşinci İslam, bireyin, varlık iddiasından vazgeçerek, tümüyle ve sadece Allah'ın emri üzere Allah ile beraber yaşaması, her an Kur'an ile irtibatlı olması ve kendisini Allah'a ve O'nun emirlerine teslim etmiş bir halde, her haliyle Kur'an'ı kendisine kerim etmesi aşamasındadır. O aşama insan aşamasıdır. İslam'a ulaşmanın beş temel esası, şartı vardır. Bu şartlar yerine gelmeden İslam yaşantısına ulaşmak imkanı olamaz. İman, İkrar, İbadet, Cihat, Sadakat. Bu beş şartı yerine getirdikten sonra Allah'a ve Resulullah'a şehadet halini yaşantıya getirenler artık Müslüman olmuşlardır. Allah, C C iman edenlere Müslüman olmayı defalarca emretmektedir. Selamlar. Selamlar. H T T P S iki nokta üst üste bölü bölü w w w nokta duruvizyon nokta com bölü sin tire lam tire mim tire koku tire ve tire İslam tire kelimesi bölü. A. Kadir İmamoğlu yirmi üç Temmuz iki bin yirmi üç.